Hoş geldiniz. Kümelerle devam edelim. Alt kümeyi tekrar bir üzerinde hatırlatma yapalım. Sonra kesişim, bileşim diye ilerleyeceğiz. Tamam. Şimdi bak, bu A kümesinin alt kümelerini yazıyorum ben şimdi. Bak buraya. Mesela boş. bir, iki, üç, bir, iki, bir, iki, üç, dört, üç,
Üç iki.
bir, iki, üç, bir, iki, bir, üç, iki, üç. Bir de bir, iki, bir, iki, üç. Bakın bunların etrafına da bunların etrafına da küme işaretini hani yapmak zorundasınız, tamam mı? Ben tabii çok güzel yaptığımı düşünmüyorum. İdare edin. Burada bakın bir artı üç tane, üç tane artı bir tane, iki üzeri üç eşittir sekiz tane alt kümesi var A kümesinin. Mesela A kümesinin bir elemanlı üç tane. A kümesinin iki elemanlı üç tane. A kümesinin üç elemanlı bir tane alt kümesi var. A kümesinin hiç eleman bulundurmayan bir tane alt kümesi var. O da boş küme. Bunların hepsinin adedi üç, altı, yedi, sekiz, iki üzeri üç ile de A kümesinin kaç tane alt kümesi vardır derlerse cevap sekiz tane. A kümesinin kaç tane öz alt kümesi var? yedi tane. Şu kendisini iptal edersen sekizden bir çıktı, yedi tane öz alt kümesi vardır denir. Tamam. Şimdi buraya kadar tamam mı? Tamam. Şimdi devam ediyorum yavru ceylan. Bak şimdi. Mesela şuraya dikkat et. bir, iki, dört, altı. Bu B kümesi verilsin. B kümesinin iki elemanlı alt kümelerini yazıyorum. Bak şimdi. iki elemanlı. iki elemanlı oraya sığmadığı için ben onu geri alayım. iki elemanlı iki elemanlı alt kümelerini yazıyorum şimdi bak. Bak bak. bir, iki, bir, dört, bir, altı. bir, iki, bir, dört, bir, altı. iki, dört, iki, altı. Bak şimdi. Bir de dört, altı. Bunları sayalım şimdi. üç, iki, bir. Cevap altı tane. B kümesinin iki elemanlı altı tane alt kümesi vardır denir. Buraya kadar tamam mı? Tamam. Bura böyle kalsın. İleride kombinasyon kısmında biraz daha genişleteceğim yavru ceylanlar. Tamam. Bak şimdi.
Öz alt kümeyi çalışmıştık. Bir tane eksik demiştik. Buraları çalışmıştık. Yani tekrar üzerinde durmamıza gerek yok. Şimdi altı tane elemanlı bir kümenin kaç tane alt kümesi vardır? Elbette iki üzeri altıdan altmış dört tane alt kümesi vardır. Tamam. Bu diğer örnekleri irdelersiniz siz. Ha. Şimdi kırk birinci soruya bak yavru Ceylan. İki elemanlı alt kümelerini yazınız demiş. Bak. İki elemanlı alt kümeleri bak şimdi. Ney bunlar? Yazıyorum şimdi bak. bir, iki, bir A, bir de iki A var. Başka var mı? Bunlar kaç tane? iki artı bir, üç tane. Evet. Anlaşılmayan bir yer. Şimdi kırk ikinci soruya bak. on altı tane alt kümesi olan bir A kümesinin kaç tane elemanı vardır? iki üzeri n eşittir on altı sayısı iki üzeri dört ya. Buradan n eşittir dörttür. Demek ki A kümesi dört elemanlıdır. Sonlu ve sonsuz kümelerden de bahsetmiştik geçen dersimizde. Bugün kısaca şöyle bahsedelim. Mesela bir, iki, üç A kümesi sonlu bir kümedir arkadaşlar. bir, iki, üç. Mesela yirmi beşten küçük doğal sayılar sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, yirmi dörde kadar sayılar sayılabiliyor. Sonsuz tane, sonlu tane pardon. Şimdi fakat rasyonel sayılar, doğal sayılar kümesi, reel sayılar kümesi elbette sonsuz elemanlar. Şimdi kesişim ve bileşimden bahsedeceğiz. Ortak bir şekilde bahsedelim. Bakın arkadaşlar. Bu A kümesini temsil etsin. Bu da B kümesini temsil etsin. Buraya yazıyorum. A, A, bu da B. Tamam. Şimdi dikkat et. Aa, yan yana yazıyorum. Olmaz. Şimdi biri A kümesi, biri B kümesi. Ben diyorum ki arkadaşlar, bak şimdi. Şurada bir elemanı burada, iki elemanı burada, üç elemanı burada, dört ile beş burada olsun. Burada da yedi, sekiz, dokuz olsun. Ve bunların dışında da e, bu dikdörtgen yapsak aslında daha güzel olabilir. Uy, hepsi gitti. bir, iki, üç, dört, beş,
Altı.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Bir de sıfır var dışarıda o, tamam. Şöyle ki bir de dikdörtgen yapalım buraya. O da ne olacak bak şimdi. Bu da E evrensel küme olsun. Yani bu ne demek? Şu anlamda söylüyorum. Bak şimdi. A ve B kümelerini kapsayan en geniş küme E evrensel kümesi. Burada şimdi bu örnekte birlikte yazalım bak. Bu kısım bak şimdi. A kesişim B hem A'da hem B'de olan ne var? beş ve altı var. Kesim deyince bunu anlayacaksınız. A fark B deyince bak A'da olacak ama B'de olmayacak. Bu A fark B'nin tanımı bu. Bu da bir, iki, üç, dörttür. Şimdi B fark A nedir?
B'de olup A'da olmayacak.
B'de olacak, A'da olmayacak. yedi, sekiz, dokuz. Peki A bileşim B nedir? A bileşim B bu örnekte arkadaşlar dikkat edin. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. bir, iki, üç, dört, dokuz var. Buraya kadar tamam mı? Yani A bileşim B deyince gördüğünüz her şeyi yazacaksınız. Tamam mı? Öyle kodlayın. Burada e, bir de sıfır var. O sıfır nerede biliyor musunuz? A birleşim B'nin dışında o. Anlaştık mı? O zaman biz farkı, kesimi, birleşimi hızlıca verdik. Bir de şunu verelim konusu gelmişken. A'nın dışı. A'nın dışındaki elemanlar neler? yedi, sekiz, dokuz ve sıfır. Peki B'nin dışındakiler?
Bir, iki, üç, dört,
bir, iki, üç, dört, sıfır. Evet. bir, iki, üç, dört, sıfır. B'nin dışındakiler bir, iki, üç, dört ve sıfır. Buraya kadar tamam mı? Tamam. Şimdi siz o zaman tümleyen mantığını da anladınız az çok yani. Onları biraz sonra tekrar üzerinden geçelim arkadaşlar. Word'ü açalım. Heh. Burada ellinci soruyu görmektesiniz. Bakın. A bileşim B nedir diyor. Nedir? Yazalım şimdi. A birleşim B. Şimdi A'daki elemanları söyleyin arkadaşlar. iki, üç, dört. Şimdi B'dekileri söyleyin. iki. Bir daha yazamam ikiyi, değil mi? üçü de yazamam. sekizde dokuzu yazarım. Buraya kadar tamam mı?
Yani buradaki temel nokta e, aslında siz kesişimi de öğrendiniz ya iyi kötü. Zaten kümeler yıllardır çalışıyorsunuz. Hem A'da hem B'de olan iki burada. üç burada. Şimdi A'da ne kaldı? dört. B'de ne kaldı? sekiz, dokuz. Şimdi A fark B ne? dört. B fark A ne? sekiz, dokuz. A kesişim B ne?
İki, üç.
A birleşim B ne? dört, iki, üç, sekiz, dokuz. Anladınız mı? Heh, onu demek istedim ben de. Bu aşamada soracağınız bir yer var mı arkadaşlar? Tamam. Burayı da geçtik. O zaman ilerleyelim. Allah Allah. Buna basınca bir çizgi çıkıyor nedense. Şimdi A ve B kümeleri veriliyor. A kesim B nedir deniyor arkadaşlar. A kesim B hem A'da olacak hem B'de olacak. Şu şekli yaparsanız size çok büyük kolaylık sağlar. dört var. Hem A'da hem B'de başka bir şey var mı? Yok. Soru bitti. Şimdi Türkçedeki sessiz harfler, B kümesinde meşveret kelimesindeki sessiz harfler. Şimdi önce siz Türkçedeki sessiz harfleri söyleyin bakalım.
A, E, I, I, U, O, V. Hocam oradaki şey kümenin içindeki
Şimdi meşveret kelimesindeki sessiz harfler neler?
B, Ş, V.
Söyle oğlum. Evet. Anlaştık mı? M, Ş, V, R, T. Buraya kadar tamam mı? Meşveretin M, Ş, V, R, T. Şimdi Türkçedeki sessiz harflerle meşveret e, M, Ş, V, R, T elemanlarının orta ne kesişimi hem orada hem orada olacak. M, Ş, V, R, T arkadaşlar. Anlaştık mı? Burada soracağımız bir yer var mı? Efendim meşveret nedir diyorsun, öyle mi? Meşveret arkadaşlar e, <clears throat> meşveret istişarenin en geniş, hani danışmanın en geniş dairesidir. Mesela Osmanlı İmparatorluğu döneminde Divan-ı Hümayun, bugünkü Bakanlar Kurulu'nun temel teşkilat esası meşveret esasına dayanmaktaydı. Yani padişah kafasına göre kararlar alamaz. Mesela tabipleri toplar, der ki tabiplere işte salgın hastalık var ne yapalım der. Tabipler şunu şunu yapalım der. Padişah iyi o zaman der, kafasına yatınca okey der. Öylece kararlar alınırdı. Bugün Bakanlar Kurulu da öyle. Bakanlar Kurulu'nda Sanayi Bakanlığı var, Başka ne var bildiğiniz? Maliye Bakanlığı var, Sağlık Bakanlığı var. Yani şunu demek istiyorum. Burada başbakan mesela hükümeti kur, kurdu. Başbakan başında, başbakan şu olsun bu olsun deyip kararlar alamaz. Herkesin görev ve sorumlulukları farklıdır. Ka- bu bakanlıklar kararlar alır, sonra başbakan imza atar. Şimdi e, okullarda, işte işletmelerde meşveret esasına mesela bir örnek vereyim ben size. Hocam işte hangi kitabı alayım diye sormanız meşveret yapıyorsunuz demektir. Hani danışıyorsunuz. Ama meşveret bir iki kişiye sormakla yetmiyor. Meşveret en az yüz kişiye sormanızı gerektiriyor. Anlaştık? Meşvereti de öğrendik. Geçtik. Şimdi devam edelim. Şimdi bak buraya. Bu elli yedinci sorunun cevabı arkadaşlar. A, A burada, E de burada. Mesela bu sınıf, bu sınıfı düşünün. Hani şöyle gözünüzün önüne alın. dokuz A sınıfını düşünün. A kümesi dokuz A sınıfı olsun. Bu E kümesi de atıyorum okulumuz olsun. Şimdi hem bu sınıfta hem de okulda olan bir kişi söyleyeyim bana.
Hem bu sınıfta hem de okulda.
Evet.
Ben hocam mesela.
Sizler yani, değil mi? İşte e, yani bu ikisinin kesişimi demek, yani A kesişim E demek A demektir sonuç. Evet. Öyle
E'nin alt kümesidir yani.
yani E geniş bir küme ya. Yani hem orada hem orada olan A kümesi var. Öyle düşünün. Tamam. Geçtim. Aşağıdaki şekle göre A kesişim B nedir arkadaşlar? Boş kümedir. Evet. Aferin size. A birleşim B nedir? İnci Duha. Anlaştık mı? I, N, C, D, U, H, A, A birleşim B kümesidir. Burada A kesişim B nedir bu şekle göre? Şu aşağıya bir bakın. Böyle iyi olmuyor ya. Şuradan bu örneği atla, boş ver örneği. Teorem diyor. Bak şimdi. A bileşim A A'dır demiş. Şimdi bunu konuşalım. Bu kafanıza yatıyor mu yatmıyor mu? Hadi. Yatıyor mu yatmıyor mu?
A birleşim A A'dır. Mesela şöyle düşünün. Birleşimi tasarlarken şöyle düşünün. Öyle bir kova var ki o kovaya bir şeyler atıyoruz. Mesela bakın şöyle düşünün genel olarak. Mesela bir e, C kümesi diyelim bir, iki, üç. Bir D kümesi de bir, iki, beş, yedi, sekiz. Bak şimdi ben bunları C birleşim D'yi anlamak bakımından öyle bir kova var ki ben bu kovaya bunların hepsini atıyorum önce. bir, iki, üç, dört. bir, iki, beş, yedi, sekiz. Bu kova birleşim kovası olunca aynıları siliyor. Hani küme olması için küme olması için mesela şu birin birini silmemiz lazım. Şu ikiyi de silmemiz lazım. Başka benzeri var mı? Aynı var mı? Yok. O zaman beş, yedi, sekizi yazıyorum. İşte burası A birleşim B'dir. Peki şey C birleşim D'dir hani bu soruda. Peki şöyle düşünün. Bu kovanın içine A'yı atsam, sonra A'yı atsam sonuç gene A olmaz mı? Hani A birleşim A A'dır yani. Öyle düşün. Mesela diğer örneğe bakalım. A kesişim A'ya bakalım. Ya hem A'da hem A'da ne var? A var. Şimdi sen şimdi önce A'yı at kovanın içine, sonra B'yi atsan, karıştırsan.
Yine abi oldu.
Yani A birleşim B'yi bulursun. Önce B'yi at, sonra A'yı at, fark etmiyor. Gene A birleşim B'yi buluyorsun. Tamam. Böyle düşün. Kesişim de öyle. Yani birleşme özelliğini yer değiştirme özelliği vardır. Kümeler yer değiştirebilir. Kesişimde de kümeler yer değiştirebilir. Tamam. Bunlar bir, çok böyle ezberlemeyeceksiniz zaten. Bunları kopya yazacaksınız. Kopyaya bakarsınız. Öyle şey düşünmeyin. Şu an siz anlamaya çalışın. Tamam mı? Kopya bakar yaparsınız bunları karıştırdıklarınızı. Kim diyor nasıl yani diyen ayağa kalksın. Şimdi bak. Burada mesela A birleşim B demiş ya yavru ceylan. Bak şimdi. Şimdi önce mesela çorba içmiş. Sonra bak şimdi etli yoğurdu yemiş sonra. Etli yoğurt. Etli yoğurt. Tamam. Ya mesela atıyorum, uyduruyorum. Ya sen istiyorsan çorbayla eti ye önce. Sonra üstüne yoğurdu ye. Fark etmiyor. Yani burada şu demek oluyor. Birleşme özelliği var. Birleşim kümesinin birleşme özelliği var. Bunu biraz daha anlamanız bakımından şöyle diyeyim. iki artı üç artı yedi iki artı üç artı yedi eşit. İstersen şu önce şu ikisini yap. İstersen önce şu ikisini yap. Fark etmiyor yani. Sonuç gene on iki geliyor. Tamam.
Ha, demek ki kesişimin, kesişimin de birleşme özelliği vardır. Birleşme özelliği başka, birleşim işlemi, kesişim kümesi, onlar başka. Kesişim, birleşim başka, birleşme özelliği başka. Mesela ben şimdi torbaya, o kovamız vardı ya, şu meşhur kovamız vardı ya, şu kovamıza tutsam, A'ya atsam, yedinci mantığa bak şimdi. Bir de boşa atsam içine, karıştırsam, aferin ha, işte yine A olur demek.
Yine A
Peki, peki hem boşun içinde hem de A'nın içinde ne var?
Ne?
Bak, hem boş bir oda, boş bir odanın içindekilerle A kümesinin içindekilerden ortak olan var mı?
Evet.
Yok. Hani olamaz ki hani. Mesela şöyle düşün. Hani şu burada birkaç kişi var, on kişi. Şu yan tarafta bir sınıf düşün, boş. Hem orada hem burada olan var mı? Olamaz ki öyle bir şey yani. O yüzden boş kesişim A boştur. Peki A bileşim B boşsa ne söylenir? Bak şimdi kovanın içine A'yı atıyorsun. Kovanın içine A'yı atıyorsun. Kovanın içine tutuyorsun. Bir de bak şimdi. Kovanın içine bir de tuttun. B'yi attın. Bak şimdi beni dinle. A'yı attın. B'yi attın. Ama sonra bir baktın kovanın içi boş. Şimdi iyi düşün bak. A kümesini attın kovanın içine. B kümesini de attın.
Olamaz ki hocam.
Sonra bir açtın kovayı, bir baktın.
Boş.
Kovanın içi boş.
İki küme de boştu.
Demek ki A kümesi boşmuş. B kümesi de boşmuş. Meğer. Tamam. Tamam. Tamam meğer. Şimdi diğer onuncu örneğe bakalım everybody. Şimdi şöyle düşün bak. Şu A birleşim B değil mi şuranın tamamı? Şuranın tamamı A birleşim B'ye bak. İyi işte bak, şu A kümesi A birleşim B'nin içindedir.
Biraz söyler misin?
A kümesi içindedir. A kümesi içindedir. A birleşim B'nin. Diğeri de doğru. B de A birleşim B'nin içindedir. Bunlar basit şeyler. Geçtim. Ha peki şurası kesişim diye şurası. Şu kesişim kümesi on bire bak. A kesişim B A'nın içinde midir? Evet. A kesişim B aynı zamanda B'nin de içindedir. Tamam mı? Peki on ikinci kavrama gelelim. Bak şimdi. A B'nin içindeyken A bileşim B B'dir demiş. Şimdi bunu irdeleyelim. Buraya bir A yapalım. Buraya bir B yapalım. Ha pardon. Bir dakika. Şu A, şu da B. Ne diyor bize? A, B'nin içindeyken bunları birleştirin diyor. Bak şimdi. A birleşim B şuranı taradığım her yer değil mi? Tamam mı? Taradığım her yer. E şimdi taradığım her yer aynı zamanda B kümesi. O zaman A birleşim B demek ki B'ymiş bak. B olmak zorundaymış. Çünkü B geniş bir kümeydi A'ya nazaran. Benzer şekilde A alt küme B iken A kesim B o da küçük olandır. O da A'dır yani. Orayı düşünün. Bir de şimdi on dördüncüye istinaden şöyle yapacağım. Bak şimdi. Bak şimdi. Mesela iki çarpı üç artı yedi iki çarpı üç artı iki çarpı yedidir. Öyle değil mi? Dağılma özelliği vardı. Biz önceden biliyoruz. Birinci ile birinci artı, birinci ile ikinci çarpıyorum. Şimdi ben size bir şey söylüyorum. Şu iki çarpıları görüyor musun? Şimdi A bileşim B'yi de böyle dağıtabiliyorsun arkadaşlar. Şöyle ki bak şimdi. A birleşim B kesim C. Bak şimdi. Ben şimdi A birleşim B kesişim A birleşim C. Bak. Bu kadar. Dağıtabiliyorsun yani. Onu anlatmak istedim. Tamam mı? Şimdi arkadaşlar ilginç bir şey söyleyeyim. Aynı az önceki şekliyle kesişimi dahi dağıtabiliyorsunuz. Hiç korkmayın. Kesişim de dağılabiliyor. Aynı az önceki mantığın aynısı. Siz irdelersiniz. Heh, şimdi buraya bakalım. Tamam, böyle kalsın. Önemli değil. Burada nasıl yapalım? Şöyle yapalım. Şimdi arkadaşlar A birleşim B'nin eleman sayısı A'nın eleman sayısı artı B'nin eleman sayısı fark A kesim B'nin eleman sayısıdır. Tamam.